Ya Covid'li olduğumu hissediyorum ama yok bir şey olmaz deyip ben aşağıdan sonra gidip, gidip kendimi tedavi için acile çıkıyorum. Bir iğne yaptırıp aşağı tekrar devam ettim.
Biz de test yaptırmaya geldik. Sıra çok olduğu için geri döndük.
Yaptırdık. iki saattir sıra bekledik.
iki üç gün oldu ben yani karantina bitti oldu.
Evde miydiniz, hastanede
Baş, yok, evdeydim. Yer yok ki hastanelerde. Ne özel hastane alıyor ne, ne devlet alıyorlar.
İstanbul'da vatandaşın test çilesi devam ediyor. Koronavirüs testi için hastaneye gelen vatandaşlar arkamda da gördüğünüz gibi metrelerce kuyruk oluşturuyorlar. Bu kuyruklarda sabırla bekleyen vatandaşlar test olabiliyor ancak o kadar vakti olmayan veya bu kalabalıktan endişelenen kimi vatandaşlar test olmadan evlerine geri dönüyor.
Test için geldim, yapamadım. Çok sıra var.
Ya test yaptıracağız. Arka, kardeşimle arkadaşımın testini yaptıracağız. Çalıştıkları yerde bir yaklaşık yedi sekiz kişi korona testine yakalanmış. Biz de test yaptırmaya geldik. Sıra çok olduğu için geri döndük.
Yaptırdık. iki saattir sıra bekledik.
Oğlum iş yerinde çalışıyor. Dört arkadaşı Covid'li. Oğlum geldi, anne ben de test olayım diyor. İyi oğlum git al. Oğlum geliyor devlet hastanesine, de buradaki devlet hastanesine geliyor. Ee, anlatıyor, diyor ki dört arkadaşım Covid'li oldu. Ben, benle iletişime geçen arkadaşlar. Ben de bir test olmak istiyorum. Oğluma verdikleri cevap ailenin yakından birini olması gerekiyor. Yoksa yapmıyoruz dediler. Oğlum eve geri geldi ve ben çok üzüldüm. Belki çocuğum Covid'li, bunu nasıl siz yani arka plan alıyorsunuz? Ya bir nevi temasa geçtiğim arkadaşlarım diyor Covid'ler, ben de olabilirim belki ihtimal. Yapmadılar. Biz gece yarısı tekrar biz gelip biraz e, yani sıkıntı çıkartarak yaptırdık. Ha, çok şükür e, negatif ama pozitif de olabilirdi. Aile yakınınız olmadı diye test yapmamak bence çok yanlış.
Kalabalık, çok kalabalık, burası kalabalık. Geçirdim ben neredeyse bir, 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 bir buçuk ay oldu hemen hemen. E şükürler olsun şimdi iyileştim yani. Ya. Vallahi çok zor. Bir hafta hiç gece gündüz hiç kimse uyuyamıyor yani insan uyuyamıyor. İki üç gün oldu ben yani karantina bitti oldu.
Evde miydiniz, hastanede
Baş, yok, evdeydim. Yer yok ki hastanelerde. Ambulansla beni buraya getirdi, beni eve gönderdi. Ne özel hastane alıyor ne, ne devlet alıyorlar. Vallahi doktor bana söyledi, ev senin için daha iyidir. Daha sağlıklı eve git. Ben sana tavsiye söylüyorum.
Yaptırdık. Kızımı getirmişti.
Bir saat. İçeride de bir endişe olmuyor mu epey kalabalıkla birlikte?
Evet, aslında mesafe yok hiç. Ama mecburiyetten.
Yaptırdım. Gayet güzel. Yani bir, bir buçuk saatte bitti. Kalabalık tabii olacak. Herkes hasta olmuş.
Test için hastanenin yolunu tutanlardan biri de pandemi sürecinde görevinden ayrılmak zorunda kalan bir sağlık çalışanı Suna Işık. O da test yaptırmaya gelmişti. Ancak hikayesi biraz farklıydı.
Sağlık personeliyim. Ayrılmak zorunda kaldım. İlk başta da Mayıs aylarında bizi çok zor şartlarda çalıştık. on altı saat nöbetler tuttuk. Artı koruma ekipmanları bize zoraki, zoraki alıyorduk, verilmedi. Ve bir bünye kaldırmıyor. Çünkü Covid odasındasın, oksijen yok, bir şey yok, maske altındasın, tulumların içindesin. Bu şartlarla çalıştık ve psikolojikmen de çok yıprandık. Yani ben ve diğer arkadaşlarım da hepimiz yıprandık.
Ve şu an yani sağlık sektörünü deyince kaçıyorum, korkuyorum. Ya Covid'li olduğumu hissediyorum ama yok bir şey olmaz deyip de ben aşağıdan sonra gidip, gidip kendimi tedavi için acile çıkıyorum. Bir iğne yaptırıp aşağı tekrar devam ettim. Ondan önce yaptım ama çıkmamış. Tabii ben şu an bir de Covid'lere bakıyorum, yoğun bakımdayım. Yani her an için yakalanabilirim. Ama tabii bize sürekli test yapılmadı. Ondan sonra ihtarname çekip ayrılmak zorunda kaldım.
Peki ne zaman yakalandınız?
Şu an tabii şu an işsizim.
Geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Ya şu an oğlum tek çalışıyor. Şu an oğlum diyor anne ben bir daha ölüm korkusu yaşayamam anneciğim dedi. E, lütfen sağlık sektörünü bıraktırdı bana. Biz bekledik zaten istifaların hani e, bitmesini bekledik ki biz kendimiz çünkü istifa edemiyorduk.
Hı hı.
Ama ben tabii hastalandıktan sonra hemen avukattan ihtarname çekip ayrılmak zorunda kaldım. Yani şu an diyorum ya e, işimi de çok seviyordum ama şu an bize biz sağlıkçılara o kadar değer ve önem vermediler. Ben kendi adıma konuşuyorum. Çok yıprandık ve hiçbir zaman da yani bir yardım, bir destek görmedik. Görüyorum ya, gözlerimle gördüğüm için Avrupa ile hemen hemen ya biz aynı şu an zaten savaş boşa savaşıyoruz diyorum. Bakın şöyle bir hastanenin içine girseniz herkes yapış yapış. Bir koruma ekipmanları yok insanlarda. Başımızdakiler de saldılar. Niye? Herkes yan yana bitişik olsun. Bulaşan bulaş. Hani giden giden kalan sağlar bizimdir diye. Herkes o düşünce var. Çünkü eğer ki salmasalardı baştakiler bu kadar güvenliği şu an azalttılar. Neden diyoruz? Herkese bulaşacak. Yani bir rüzgar misali hastalık gelip gidecek. Bulaşan bulaştı, kalan kalır.
Sürü bağışıklığı yani.
Aynen. Şu an bütün herkesin kafasında şu an bence yüzde doksan bu düşünce var.